Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber kek yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. üç tane yumurtamızı aldık. Ve bir bardağı şekerimiz hazır. Şimdi kabı çıkaralım. Hadi dökelim. Önce üç tane yumurtamız, yanımıza çöpümüzü alıyoruz. bir. Çok güzel düştü. iki. Düştü. üç. Koyuyoruz. Ve bir bardak şekerimiz. Tamam döküldü. Aa bir şey unuttum. Hemen geliyorum. Hemen geldim. Aa nasıl bir şey unuttum. Hemen geliyorum. Bunları aldım. Ama bunları takmadan önce fırınımızı açalım. Hadi açalım fırını. Geldik fırının yanına. Bunu önce maxlayacağız. iki yüz elli dereceye koyacağız. Sonra böyle üstlü altı falan açıyoruz. O zaman arkadaşlar buradan da yansıyorum. Geçelim devam. Hadi takalım. Önce bu. Tamam taktık. Şimdi takalım. Ama dikkat edin. Yapmayın, yapmayın. Ben video yapıyorum. Önce biraz daha çekiyoruz. Çünkü çok şeker kullanmayın. Yoksa etraf her yerde Arkadaşlar şimdi böyle oldu. İyice bir on beş yirmi dakika çırpıyoruz. İsteyen daha da çırpabilir, ne kadar çırparsanız o kadar iyi. O zaman şimdi diğer malzemeleri koyalım. Hadi koydum size buraya. Şimdi diğer malzemeleri ben getiriyorum arkadaşlar. Bir tane bardak aldık. Yarım bardak yağımızı döküyoruz. Şöyle şunu köşeye alalım şöyle. Biz farklı mı takmışız? Arkadaşlar birini aldım birini takmışız. Ben bunu düzelt gidiyorum. Şimdi yağımızı dökelim. Vay, en yukarıdan. Tamam yeter oğlum. Şey oldu. Şimdi ben bir şey alıp geliyorum. Sütümüzü getirdik. Sütümüzü şimdi içine dökelim bardağımızı. Hadi bakalım. İki bardak sütümüzü dökelim. En yukarı tamam yeter. Kapat. <laughs> Süt döktük şimdi. Tarife bakalım. Ben getiriyorum. Bir, bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, bir tane de kakao aldık. Bunu da getiriyorum. Bekleyin beni burada. Bunu da getirdim. Ne kadar büyükmüş ya. Neyse. Hadi o zaman dökelim. Haydi bunu da eleyelim. Birinci bardak. Biraz. Şunu yıkayayım ben. Bir hamur kabartma tozu bak. Bir tane. İki dökersen nedir? Kabarır. Oğlum fırından bir anda ses gelmeye başladı, korktum. Bir. Unutma bir. Bir, bir, bir. Ama şekerli vanilya. Bakın bunlarla çok dökmeyin. Şeker komasına girer. Ya girmezsiniz de. Siz yapmayın. Ben bir tane döküyorum. Annem hep öyle diyor. Küçükten beri öyle dökerim. Bu yüzden kimisini dökeceğim olduğunu bilmem. Ama yine bir tane döküyorum. Şimdi ucunu diziliyorum ucunu. Daha çıkaramıyorum ucunu. Yine yere dökülüyor. Tamam. Bitti. Bak bir. Çok söyledim özür dilerim ama bir. Çok söyledim. Tamam. Arkadaşlarım. Şimdi. Daha bir şey var mı? Ben şu tarife bakayım. Sizleri bekliyorum. Okay. Arkadaşlar damla çikolata varmış bende. Ben de bakayım belki vardır damla çikolata. Damla çikolata. Bilmem ne ya. Arkadaşlar. Çikolata yok. Neyse sıkıntı yok. Ben bunları bir çırpıyorum. Arkadaşlar bak şöyle yapmayın. Gın diye açmayın böyle. Her yer açarsanız her tarafınız un olur. Öncelikle bunu bir yayacağız. İyice içine içine.
Kekimizi koyduk. Kapat. Aman arkadaşlar siz şuna düşmeyin. İki ileri yaptım. Ya geri düşürmedi. Ben böyle Aa, koyduk. Bunu yüz seksen dereceye düşürüyoruz. Ben şöyle kapayım. Bir kararı. Tamam. Ve şişene kadar yoğuruyoruz. Biraz sonra içine bir tane bıçak batıracaksınız. Eğer oluyorsa, yani bıçağı battıktan sonra dışarı gelmiyorsa e, kekin içindeki sıvı, o zaman afiyet olsun arkadaşlar. Ben geliyorum. Ben geliyorum ya, niye kapanmadı?